Yakalanmaktan korkmuyor musun? Olta sistemi nedir? Bu insanları kandırmak için genç kız rolüne giriyorsun.
Bundan da hiçbir
Aa! Merveler, Ayçalar, Semralar.
türlü utanmıyorum.
Hiçbir türlü utanmıyorum. Hiçbir türlü utanmıyorum.
Dolandırmaktan tabii ki zevk alıyorum.
Şimdi dolandırmaktan tabii ki de zevk alıyorum deyip insanları dolandırdığını net bir şekilde itiraf eden bir kişilik, bir karakter, bir insanoğlu. Ya orada aslında koyacaksın bir tane emniyetten iki kişiyi, dışarıda alacak götürecek onu. Bak ben bu videoyu izlersem çok söverim ha. Dur bak izleyelim bakalım. En azından şeye faydalı olur, size bize faydalı olur yani. Belki de o taktikler, teknikler açık ettiği için.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Kaan'la birlikteyiz. Kaan bir kredi kartı dolandırıcısı. Merhaba Kaan, hoş geldin.
<laughs> Kaan bir kredi kartı dolandırıcısı. Hoş geldin. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Karşımızdaki kişi mesela atıyorum şu an Cengiz bir tacizci. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Seyircilerimizin sordukları soruları cevaplamaya hazır mısın?
Hazırım, evet.
Neden buradasın?
Neden buradayım? İnsanların belli zamandaki saflıklarıyla veya hatalarıyla kendi kredi kartı bilgilerini veya kendi kişisel bilgilerini insanlara kaptırması ve bunların sonucunda para, maddi manevi zarar görmemeleri için ben buradayım.
Bu işe nasıl girdin?
Bundan yaklaşık 4-5 sene önce sosyal medyada dolanırken biri kişilere yemek dağıtıyordu. Yani belli bir bakiye yükleyip dağıtıyordu. Ben de o zamanlar evde açtım. Parasızlıktan diyelim ona biz. Ben o yemekleri söyledim. Bu insanlar bazı alışveriş
Arkadaşlar ben de sese bakıyorum ama sesin az olmasının hiçbir mantığı yok ve niyeyse ses az. Dur bakayım.
sitelerinden bana giyim söyleyerek, gerektiğinde de nakit elde edebileceğim her şeyi bana sağlayarak beni bu işin içine soktu diyebiliriz.
Yanlış yere ayarlıyormuşum.
Yaklaşık 20-30 bin lira bir civarında bir ben kazanç elde ettim ve bu adamlar benden tek kuruş para istemedi. Tam tersine benim yerime gidip bir yemek kelimesini kullandıktan sonra ben bu işte kolaylık olduğunu anladım. O kişi olmasaydı belki şu anda olamazdım veya bu işi yapmamış olurdum. Keşke yapmasaydım diyebilirim.
Dolandırıcılığı tam olarak nasıl yapıyorsun?
Dolandırıcılığı insanlar aslında sosyal medya mühendisliğiyle yapıyor. Sizin programınızda çıkan bir abimiz vardı. Orada dediği kelime şuydu. Ben sizin
Adamın sesi az. Videonun sesi az değil arkadaşlar. Tamam, bokunu çıkarmayın amına koyayım. Al. Al 3.9 yaptım al.
cüzdanınızı buradan alamam demişti. Öyle hatırlıyorum ben. Bu sistem de aynen öyle. Ben sizin cebinizdeki parayı siz olmadan alamam. Veya siz bir hata yapmadan alamam.
Hatadan tam olarak kastın nedir?
Bak kadının sesi çok diyeceksiniz şimdi.
Hatadan tam olarak kastım fake sitelere inanmak veya fake profillere inanmak veya tam tersi para kazanma amacıyla gidip parasından olmak.
Bu işte bir ekibin var mı yoksa yalnız mı çalışıyorsun?
Yok, bu işte bir ekip olma olasılığı çok az derecede. Çünkü herhangi bir gözaltında veya polis yakalanmasında tek yakalanmakla çete olarak yargılanmak arasında çok büyük bir fark olduğu için herkes genellikle tek çalışmayı tercih ediyor.
Dolandırdığın ilk parayla ne yaptın?
İlk olarak 100 bin lira bir nakit elde ettim. Bu nakitle kendime son model bir telefon aldım.
Oha!
Sonra
Ya şerefsizlik ya. Hayır bu adam mı yani? Ben şimdi anlamıyorum. Bu adam nasıl burada oturuyor oğlum ya?
kredi borçlarımı ödedim ve arkadaşlarımla alıp bir tatile çıktım ve o parayı ilk param olmasına rağmen değerini bilmeyerek ezdim.
Genelde ne kadar para kazanıyorsun?
Benim işlerim yolunda olmasa bile aylık cebime kesin giren para yaklaşık 70 bin 80 bin lira civarıydı.
Kazandığın parayı nasıl harcıyorsun?
Ya umarım kurgudur bu. Yani niye umarım kurgudur diyorum biliyor musun? Bak biz mesela de işte yayın yapıyoruz değil mi? Para kazanıyoruz. Ben çatır çatır kuruşu kuruşuna vergimi ödüyorum. Bir sürü ve buna rağmen her şeyi kusursuz ödemenize rağmen yasalar sürekli değiştiği için. İşte mesela bak çekiliş örneği. Misal. Çekiliş bizim için çok normal, hadi verelim yollayalım gibi bir şeyken bambaşka bir boyuta da geliyor. İşini ne kadar doğru, dürüst ve sağlıklı yaparsan yine de o stresin hep devam ediyor. Hatta bazen sitem ediyorum. Ya diyorum bu kadar kusursuz, bu kadar para vermeye meraklı bir insanım. Hani hiçbir hata yapmayayım, tertemiz vergimi ödeyeyim. Hep başındayım işin, hep kurcalıyorum. Her şey faturalı olsun, her şey bilmem ne olsun. Arkadaş biz bu stresi yaşarken ben şu an oturmuşum YouTube'da bu adamın söylemini dinliyorum. Ben hiçbir şey yapmasam ayda 70 bin lira kazanıyorum dolandırarak diyor. Bazen bir kafam karışıyor yani çok da net konuşamıyorum, hak verirsiniz. Kafam karışıyor bazen. Yani ben mi gereksiz kuruntu yapıyorum acaba? Hani doğrunun başına gelir ya böyle kötü şeyler. Yanlışın başına gelmiyor mu acaba diyorum. Gelmeme ihtimali yok. Eskisi gibi değil sosyal medya. Çatır çatır arkadaşlar yani çatır çatır sen sosyal medyadan birine küfür mü ettin, tehdit mi ettin, bilmem ne mi yaptın? Bunların hepsini artık harbi şu son 2 yılda bilhassa 1 yılda aşırı dibine düşüyorlar. Aşırı önem veriyorlar ve çatır çatır kapına gidiyorlar. Ben de mesela o yüzden artık şey yapıyorum yani biri benim böyle gelip de işte kredi kartımı çaldı, TC'mi yayınladı, annemin numarasını yayınladı deyince hemen gidiyorum veriyorum avukata. Mecbursun. Başka çaren yok. Ama mesela şu olay bana çok garip geliyor şu an. Bakalım dinleyelim.
Kazandığım parayı belli bir raddeden sonra gerek kumar oynuyorum. O kadar çok kazandığım zamanlar oldu. Kumarda bunu zevk için oynuyordum, para kazanmak için değil.
Yok kurgu yapmadık. Ya soramazsınız sıkı izleyicilerindenim oğlum ben. Yani kurgu olduğunu iddia etmiyorum ama mantıksız geliyor.
Oralarda yedim, bitirdim. Totalde kumar sitelerine yaklaşık 300 bin
Abi çok üzüldüm. Darlamak için seni göremediğim için yazıyorum. Telefondan kameran tam olarak arkadaşlar şu benim kameranın en doğru yerini bana söyler misiniz? Koyayım ve bir daha şuna dokunmayalım. Çok sıkılıyorum şu yayında. Sağa sola al, onu aç, sesi aç, sesi kapat. Daha hani kurulum bitmedi. O yüzden yamuk yumukluklar olabilir. Sağ üstte mi alayım? Mobildekilere soruyorum. Mobildekiler zorlanıyor mu şu an beni görmekte? Sağ üst bir deneyelim. Bir deniyorum. Aldım sağ üstte koydum. Bir bakın bakayım. Daha mı iyi oldu? Sol üstte koyamam. Sol üstte logolar mogolar var. Tamam okey kalsın böyle.
400 bin lira arası bir para bıraktım. Bu paradan hiçbir gelir elde etmedim.
What?
Siteleri almak için değil. Oralarda yedim, bitirdim. Totalde kumar sitelerine
Animasyonu göstermeyin abi. Tamam grip.
yaklaşık 300 bin 400 bin lira arası bir para bıraktım. Bu paradan hiçbir gelir elde edemedim.
Kazandığın parayı nasıl aklıyorsun?
Kazandığım parayı yurt dışında Bitcoin hisselerine yatırarak bir nevi orada bir şey olursa diye saklıyorum, koruyorum diyelim.
İşte onu merak ettim. Tutuklandı mı acaba?
Neden insanları dolandırıyorsun?
Neden insanları dolandırıyorum? Aslında bunun çok bir uzun açıklaması var. Kısaca özetlemek gerekirse parasızlıktan diyebilirim. Direkt parasız kaldığımda bunu yapmayı tercih ettim. Ve bundan yaklaşık 2 sene önce Türkiye'de kadın cinayetleri, çocuklara istismar bu kadar daha büyümemişken, hani bu kadar duyulmamışken yaklaşık 16-17 yaşındaki kızları sosyal medyada arayan, para teklif edip cinsel ilişki teklif eden insanları fake kız profili üzerinden arkadaşlarımdan aldığım ses kayıtları ile kız ses kayıtları onları dolandırarak başladım. Gerek kredi kartı gerek nakit para.
Bu insanlara yaptıklarından bir örnek verebilir misin?
Tabii ki yaklaşık 17 ya da 16 yaşında bir kız rolüne bürünerek ses kaydıyla vesaire görüntüyle bunları yaklaşık bir ay belki iş yürüttüğüm oldu. İş yürüttüğüm derken konuştuğum oldu sürekli telefon, görüntü, ses ama karşıdaki kişi kız zannediyorlardı ve bunların ailelerini araştırdığımda kendi kızı 17 yaşında, yazıştığı kızı 17 yaşındaydı ve evli bir adamdı bu. Karısına söylemeyi ilk başta düşündüm. Sonradan aklıma şu geldi, hayatını karartmalıydım onun. Ben
Oğlum sizin bazen kafanız yanıyor ha. Yani iki ucu boklu değnek tamam da. Yani dolaylı yoldan bir suçu övüyorsunuz şu an. Öyle bir dünya yok oğlum. Yani sen sanıyor musun ki bu adam sadece gidip de birbirine sapıklık yapan adamları dolandırıyor?
Fikirleriniz çok hızlı değişiyor. Hemen gaza geliyorsunuz oğlum, bir sakin. Bu adam dolandırıcı şu an. İnsanların parasını çalıyor. Belki senin teyzenin parasını çaldı. Belki gitti bilmem neyin kiminkini çaldı.
Eğer bunu görmezden gelseydim yarın bir gün başka kıza yapmayacağını bunu bilemezdim. Bu nedenle önce parasını aldım, sonra iş yerine gerekli konuşmaları yolladım. Sonra akrabalarına, en son karısına ama kızına hiçbir türlü zarar gelmeyeceği için karısına bunu özellikle belirttim. Kızına bahsedilmedi bu olay. Özellikle bu konu hakkında özellikle 17 yaşında kızı olan biri için bu psikolojiyi kaldırmak ağır bir şeydi. Kıza gerekli yardımları kendim yaptım. Ailesine de yardım yaptım yaklaşık 2 ay 3 ay boşanma döneminde.
Karısına böyle bir şey yaptığını nasıl inandırdın?
İlk önce evinde bir yerde resim çekilmesini istedim ve çoğu sübyancı gibi cinsel organını attı ilk başta hiçbir şey demeden.
Ay şerefsiz.
Evinde çekildiği için ve telefon numarası, telefon konuşmaları hem sesli hem görsel olarak kayıt altına aldım ve bunu karısına yolladım.
Ya bu işler böyle başlıyor işte o zaman. Öyle dersin. Yani anladın mı? Var, duyuyoruz çevremizde de. İşte bu bizim hack grupları falan var ya. İşte böyle biri böyle ne bileyim vatanına milletine bir şey yapıyor. Bir ters laf söylüyor, kötü yorum yapıyor. Ondan sonra millet oraya çöküyor mesela, tamam mı? As bayrakları C, C, C falan dönüyor. Hadi onlar böyle bakıp da iyi olmuş lan diyorsun. Bir şey oluyorsa ama bu farklı bir kafa. Bu çok farklı. İnsani olarak böyle şey oluyorsun. İyi olmuş sapığa diyorsun. Ama bir yandan da sen bir suçu destekliyorsun. Bu memleketin polisi var, şeyi var diyorsun. Gidiyorsun şikayet ediyorsun. Oluyor olmuyor vesaire. Neyse oralarını ben bilemem. Başıma gelmedi, yorum yapamam. Ama yani iki ucu boklu değnek.
Karısı ilk başta aldırış etmedi fakat sonradan aklını tak etmiş ki
Abi gerçekleri bir anlatsam suratla. Sen nereden biliyorsun böyle şeyler oğlum? Egemen.
benim yolladığım numaraya bir mesaj atmıştı. Bana
Yok Ay Yıldız falan onlar tamam, ben onlardan bahsetmiyorum. Böyle ergen tipler var ya, kendini hacker sanan işte kendi başına bir şifre tahmini yapıyor. <laughs> Gidiyor hackliyor orayı. Adam şifreyi 1907 1907 yapmış amına koyayım. Tutuyor orayı, <laughs> başına geçiyor. İşte biz burayı indirdik kardeşim falan. Kendi Instagram hesabından şov yapıyor falan böyle.
lütfen yardım et, ben kurtulmak istiyorum diye. Bana yardım et mesajından sonra ben biraz vicdan yaptım. Bu zamanlar kredi kartı işleriyle pek fazla ilgilenmiyordum ama dolandırıcılıkla ilgileniyordum. Para getirecek her türlü işi yapmaya çalışıyordum. Ama özellikle bu noktaya parmak basıyordum. Kadının benden tek isteği şu oldu. Ben kocamdan boşanayım, bana hiçbir türlü zarar veremesin oldu. Ama aile fakir bir aile olduğu için avukat tutmaya çalıştım. Maalesef buna param yetmedi o zamanın parasıyla. Yüklü bir miktar para istediler benden. Ben de hanımefendinin kocasına kredi çektirip şantajla Hanımefendiye kendi kocasına çektiği krediyi, daha doğrusu kendi parasını kendi ailesine verdim ama ruhu bile duymadı. Ya aslında evet, buraya bir dolandırıcı olarak geldim bugün. Çoğu insanın yorumlarda okuduğum gibi tam tersi bir şey dinlemiş olabilirler şu anda. Ama her kötülükten bir iyilik doğabilir. Bunu hiçbir zaman unutmadım ben. Belki de taciz edilmeye çalışan kızlarımızı korudum. Belki gelecekteki karımı korudum. Belki gelecekteki kızımı korudum. Hiç belli olmaz bu işler. Ben bundan sonra artık kafamı yastığa koyduğumda rahat uyuyorum diyebildim kendime ve kendimle gurur duydum.
Bu insanları kandırmak için genç kız rolüne giriyorsun. Bundan zevk
Şimdi bu arkadaş şeyi mi iddia ediyor? Yani ben sadece sapık tipli, işte ne bileyim çoluğa çocuğa saran manyakları dolandırıyorum mu diyor. Ve bundan haz alıyorum mu diyor. Sadece vurgusu bu mu?
alıyor musun?
Dolandırmaktan tabii ki zevk alıyorum onları. Ama yazışma olarak, görüşme olarak sadece bana tek artısı zaman geçmesi, bir de para getirisi.
Onları.
Tabii dolandırmaktan dediğim gibi zevk alıyorum ama ekstra o konuya girersek 17 yaşındaki bir kız olmak istemezdim.
Dolandıracağın insanları önceden belirliyor musun?
Kimine göre bazen çevrenden, bazen sosyal medyadan zengin kişileri bulup buna sosyal mühendislikle ulaşıp onları dolandırma amacına gidebiliyorsun. Fakat çoğunlukla tanımadığın kişiler oluyor ve isimlerini bile görmüyorsun.
Sence insanları dolandırmak kötü bir şey değil mi?
Kişinin karakterine kalmış bir şey. İnsanlar kredi kartı bilgisini sisteme girdikten sonra yaklaşık 100 bin lira olan kredi kartı limitine bazen belki 90 bin lirası çekilirken bazen 500 liralık kredi kartı limitine hiç dokunulmuyor ve bu tamamen karakter meselesi. Ben bugüne kadar fakir insanlar diyebileceğimiz, yani benim de zamanında içinde bulunduğum, belki hala bulunduğum kişilere kesinlikle hiçbir zararda bulunmadım.
Yakalanmaktan korkmuyor musun?
Yakalanmaktan çok korkuyordum. Tabii şu anda işi yapmadığım için kafam rahat. Yakalanmaktan şöyle korkuyordum. Her gün evimin kapısı çaldığında polis diye korkuyordum. Ben yakalandığımda arkamda kötü bir aile veya kötü bir iz bırakmak istemiyorum. Arkamdan aileme veya bana bir laf söylensin istemediğim için ben bu işi korkarak yaptım ama bir yere kadar, ondan sonra mecburen ailem için bu işi bıraktım.
Hiç hapse girdin mi?
Evet, girdim.
Neden girdin?
Bir akıllı telefon yüzünden hapse girdim ben.
Ha girmiş.
Başka bir şahsa ait kredi kartı bilgileriyle bir tane telefon sipariş ettim. Ve bu telefonu alması için bir tane kargocuyla anlaştım. Kargocuyu biraz açmak gerekirse kiraladığım bir şahısla anlaştım. Kiraladığım şahsın kendine ait sahte kimlikleri var. Ben bu sahte kimliklere kargoyu verdim. Kargo teslim birimine ulaştı. Telefonu kiraladığım şahıs satıp parasını elime geçirdi. Sonrasında telefon şirketi beni aradı. Sonra ben ilk başta bir şaşırdım. Çünkü bulunmamam lazımdı. Biraz egomu yenik düştüm o an. Ve telefonu kapattım. Bundan 2 saat sonra beni kredi kartının sahibi aradı. Haklı olarak hem Benden para istedi, tehditler savurdu. Ben buna inanmayarak, hiçbir kanıt bırakmadığımı düşünerek o anki hatamla telefonu kapattım. 2 ay sonra kapıma bir mahkeme kağıdı geldi. Bana mahkeme kağıdı geldikten sonra kart sahibine ulaştım ve bir para teklif ettim davayı geri çekmesi için. Benden beklemediğim bir rakam vermemi söyledi bunun karşılığında. Aslında düşündüğümde bugüne kadar yaptığım şeyler dönüp bana geldi. Benden yaklaşık 100 bin lira talep etti davayı geri çekmek için. Ve ben bununla anlaştım. 100 bin lirayı adamın banka hesabına yolladım. Ben bu parayı yolladıktan sonra sözde şikayetini çekecek arkadaş şikayetini çekmedi ve ben yargılandım bu suçtan.
<laughs> Adam dolandırılmış.
Hüküm giydim ve hapse girdim.
<laughs>
Daha doğrusu ben milletten para dolandırırken bir anda tanımadığım bir insan beni dolandırdı ve ruhum duymadı. Hiç anlamadım. Yani dönüp dolaşıp beni buldu sonuçta. Bu işi yapmak isteyenlere de buradan sesleniyorum.
Hay Allah'ım ya.
Örnek ektedir. Hani dönüp dolaşıp elbet o para çıkıyor bir yerden. Bunun bu arada 100 bin liradan daha çok da bir şeyini gördüm ben.
<laughs> Yani.
Oradan gelen para çıktı benden. Yani yavaş yavaş çıkmaya devam ediyor.
Üç boyutlu sistem kullanılan kredi kartlarında işiniz daha mı zor oluyor?
Tabii ki daha zor oluyor. Karşı tarafın sana telefonuna giden SMS'i vermesi lazım ki sen işlemini yapabilesin. Bu sistemi kullanmak aslında çok kolay bir şey değil. Ya olta sistemi, fişek sistemiyle alacağız bu SMS'i örnek veriyorum. Ya da sosyal mühendislik yani akıl oyunları kullanarak alabileceğiz. Akıl oyunları derken karşı tarafı kandırma. Sadece aslında bu tür mağdurların tek hatası kendi hataları ve bu hatalara düşmemeleri lazım çünkü çok kolay hatalara düşüyorlar.
Olta sistemi nedir?
Olta sistemi bir sitenin fake hesabıdır. Kurumsal bir şirket. X firması, X0010 firması örnek veriyorum. Bu sitenin adını XO00 olarak giriyorlar ve karşı tarafı hiç anlamadan sanki o siteymiş gibi işlem yapıyor. Kredi kartı bilgisini giriyor vesaire hesabına girmeye çalışıyor. Özellikle sitede olan hesapları da çalabiliyorlar. Sen o
Bak şimdi şeylere çok dikkat edin. Örnek veriyorum, indirmek istediğiniz bir uygulama var veya girmek istediğiniz bir site var. Siz bu sitenin resmi bilinen web site URL'sini, sitenin adını browser'ınıza yazıp enter'a basarak girmeye çalışın. Çoğumuz ne yapıyoruz? Örnek veriyorum. Gidiyoruz, atıyorum şu an Discord yazıyoruz, enter'a basıyoruz. Google Search geliyor ya. En üsttekine tıklayıp giriyorsunuz. Şimdi öyle bir uyanıklıklar var ki ben de denk geldim. X1 şeyden biliyorum onu, uygulamadan söylemeyeyim. Bu nasıl oluyor? Bunlar anlık mı oluyor? Google'ın illaki böyle bir engelleme sistemi vardır ama en üsttekine tıkladığınızda site birebir aynı. Reklam o en üstte duruyor. Tıklıyorsun. Ya şu an canlı olarak göstermek isterdim de yapmayayım şimdi, bilmediğim bir mevzu. Download'a tıklıyorsun. Her şeyi yani indiriyorsun. İndirdiğin şey trojan abi.
Bunu daha ben bir ay önce yaşadım. Kurdum da onu. Hatta uyarı verdi. Dedim ulan güvenilir, yıllardır kullandığımız uygulama. Dedim herhalde bir zımbırtısı oldu yani. Sonra bir uyandım, ulan dedim ben bunu Google'da aratıp girdim. Hemen formatladım makineyi. Zaten yeni formattı makine. Tekrar formatladım. Sonra tekrar indirmek istediğimde girdiğimde bir baktım ki işte dediği gibi çok küçük bir farkla şeyi anlamıyorsun. Sitenin orijinal ismiyle arasında hatta dur bakacağım. Hala duruyorum, bakacağım size göstermeden. Mesela yapıyorum şu an. Enter. Kaldırmışlar. Şuraya da bir tıklayayım. Kaldırmışlar. Gitmiş o. Bu orijinal site mi? Orijinal site gibi duruyor. <laughs> Bilemiyorum ya. Şu an çok kurcalamak istemiyorum ama. Yok, kaldırmışlar. Tabii o tip durumlarda herhalde hemen müdahale ediyorlardır diye düşünüyorum.
Siteye kendi kullanıcı bilgilerini girdiğin anda veya kredi kartı bilgilerini girdiğin anda karşı tarafa gidiyor bu bilgiler.
Ya onlara dikkat edin.
Dikkatli olmaları onların paralarını belki kurtaracak.
Temassız ödemeyle dolandırıcılık oluyor mu?
Tabii ki oluyor. Ben o işi yapmadım hiç
Onun bir limiti var. 200 lira, pandemide 200 lira yaptılar diye biliyorum.
ama bilgim var az çok. Belirli bir restoranlarla anlaşabiliyorsunuz veya bir firmalardan post kiralayabilip satın alabiliyorsunuz.
Evet, o SSL sertifikası bilmem nesi, sol üstteki kilit milit, bunlara dikkat edin. İşte anlatmaya çalıştığım şuydu. Bunları ben de biliyorum ama bildiğim halde yedim onu mesela. Yani iş yaparken tık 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 yazdım, tıkladım, trojeni çaktım yani.
Temassızı biraz açmak gerekirse mail order sistemi. Mail order sisteminden sizin telefonunuza SMS gitmeden yurt dışından veya yurt içinden bir post cihazından sadece kart bilgileriniz girilerek hesabınızdaki tüm para gidebilir. Buna bilgileriniz yetiyor. Ayrıyetten bir restoranda girdiğiniz o karttaki sim bile yeterli. Siminizi kopyalamaları demek, şifrenizi bulmak demek. Yani hiçbir farkı yok.
Abo.
Bir insan kredi kartı dolandırıcısından nasıl korunur?
İnsanlar öncelikle yaptıkları işlere dikkat etmeli. Yani kredi kartıyla yaptıkları tüm işlemlere dikkat etmeli. Örnek veriyorum, o zamanlar, işe başladığım, işi yaptığım zamanlar. Yani elbet bir yerde daha yüksek para kazanma ihtiyacın oluyor. Her insanın olmuştur bu.
O yüzden de herkes dolandırıcı oluyor kardeşim.
Benim de
Böyle benim harika bir mesleğim var ama tabii siz de anlayış gösterirsiniz ki herkesin paraya çok ihtiyacı var. O yüzden adam dolandırıyorum.
gerek ailevi gerek maddi, kız arkadaşım, yani her türlü beni ittiler o noktaya diyebilirim size.
Bu ne amına koyayım?
Şu an insanlar tarafından bilinmeyen yeni bir dolandırıcılık yöntemi var mı?
Aslında bu her saniye çıkabilir ortaya. Efsane var ortalarda dönen. Siz de duymuşsunuzdur, izleyiciler de duymuş olabilir. Kapora dolandırıcıları var. Ben buna uzaktan baktığımda hiç denk gelmemiştim. Fakat bu işe girdiğimde bunu yapan insanlar gördüm. 60 binlik arabayı 40 bine koyup 500 lira kapora için dolandıran insanlar var. Başka örnek verebilirsem Nijeryalı, daha doğrusu siyahi arkadaşlarımızın resimleri koyularak Nijeryalı dolandırıcılar bunlar, Türk de olmuyor.
Oo, onlar...
Sizden telefon, saat satın almak istiyor. Tabii 1500 TL'ye koyduysanız bir saati o 1600-1700 verebilir. Bu da sizi cezbeder. Bu anlaşılıp konuşulduktan sonra bu arkadaş sizden bir kargo yollamanızı istiyor. Tabii yollamadan önce size fake bir o bankanın mail adresi gibi bir mail atıyor. Bu maile bakınca inanan insanlar çok var. Tabii bu yayılan bir yöntem. Yine bilmeyen insanlar da var. Maile baktığınızda param geldi diyebilirsiniz veya sabaha geçebilir diyebilirsiniz. Kargomu hemen yolla diyor. Israr ediyor. Bana kargoya git video çek diyor. Fakat siz o kargoyu yolladığınızda geçmiş olsun oluyor. Çünkü o kargo yurt dışına gidiyor ve adamı resmi yollarda da bulamazsınız. Bu da çok bilinen bir yöntem değil ama yine az çok gençlerin bildiği bir yöntem. Hani yaşlarımızda
Vallahi kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Ne? Ha, şu an 640'tan fazla saattir seni izlemişim. Toplasam belki 10 yorumum yoktur. Ben full screen'ciyim aga, chatte iç savaş çıksın çok şeyim de olmaz. <laughs> Öyle çok adam var oğlum. Üf, dolu.
veya orta yaşlı insanlarımız da buna önlem olursa çok güzel olur.
Dolandırıp pişman olduğun biri oldu mu?
Bugüne kadar dolandırdığım insanların hiç hayat hikayesini dinlemedim. Daha doğrusu araştırma gereği de duymadım. Zaten benim prensiplerime göre durumu kötü olan insanlar kart limitlerinden de kredi kartı limitlerinden de belli olduğu için ben düşük limitlere dokunmuyordum o zamanlar. Büyük limitlere dokunuyordum.
Ya anladım işte, tam mevzuyu daha dinlemeye gerek yok. Kredi kartı dolandırıcılığı. Ben yaklaşık 7 yıldır kredi kartı kullanmamaya çalışıyorum. Öğrencilik hayatımda kullanmak zorundayım çünkü param yoktu. O yüzden de limitle yaşıyordum. Yani kredi kartımı ödüyordum. Şeye ne deniyordu? Kredi kartının ne ekstra neyi ne? Oğlum o alt şeyi ödeme neydi? Yasal takibe düşmeyen. Bak kullanmadan unut, asgari ücretin ha. Asgari ekstra değil lan. Bir tek onu ödeyerek geçinmeye çalışıyordum. Param gelince <laughs> oraya atıyordum. Kredi kartını kullanıyordum. Minimum ödeme tutarı ha ya. Minimum ödeme tutarını ödüyordum sadece. Ama sonra baktım ki ben her türlü zarardayım. Çünkü para senin paran değil. Anladın mı? Kredi kartında. O yüzden bir 5-6 yıldır banka kartı kullanıyorum. Banka kartının içindeki param neyse o kadar harcama yapıyorum. Fakat zorluklarını da yaşıyorum. Kredi kartı kullanmadığım için birçok şey yapamıyorum mesela. Örnek veriyorum, araba kiralayacaksınız. Gidiyorum abi araba kiralamaya. Araba kiralamak istiyorum. Kredi kartı bilgisini alalım. Yok. Yok. 6 yıldır kullanmıyorum. O zaman araba kiralayamazsınız. Neden? İşte kredi puanı bilmem ne. Ya kardeşim param var. Kaç para senin arabanın kirası? 1000 lira mı? 1000 liram var. Ah. Para bak, nakit. Yok olmaz.
La oğlum ver o arabayı bana. Alamıyorum. Başka yere gidiyorum, bilmem ne alacağım. Kredi kartınız var mı? Yok. O zaman alamazsınız. Taksit olmuyor çok. Ya yemişim taksit zaten beni bir batıran şey ya. Cebindeki para kadar harcamayı ben kendime öğretmişim. Onlar bana olmaz diyor. Çok sıkıntılı şeyler oluyor yani. Ya bunlar örnekler yani. Hani küçük bir örnek verdim. Derdim bu değil ya arkadaşlar, araba kiralayamadım falan değil de. Bir noktada saçma yani, böyle paranla ürünü alamıyorsun. Kredi kartı olması gerekiyor. Valla ben de bilmiyorum o kaç saat izlediniz, o mevzu ne ben bilmiyorum. İlk defa yani bugün herkes paylaşıyordu bir yerlerde de. Ne olduğunu bilmiyorum tam. Saçma değil, adamların güvencesi de o. Ya işte bilmiyorum ama saçma. Yani adam gerekli olduğu için yapıyor olabilir ama hani ben temiz, sabıkası olmayan düzgün bir adamım mesela. Öde parasını uzatıyorum arabanın. Benden imza da alıyor, her şey alıyor, kimliğimi de alıyor. Ama kredi kartı puanına göre sana arabayı kiralatmak istiyor ya, o bana ters geliyor yani. Onu kullanmalarının bir amacı vardır da bana ters diyorum. Kaç? 537 saat. Rekor kimde lan? Grab 832 saat izlemiş beni. 700 var. Ya oğlum atmayın. Instagram'larınızı atın, oradan görelim. Hikayelerinizi atın, ben bakarım gece. 1200 saat. Ah siktir, 1200 diyor. 756 yollamış bir tane pleblerden. Burada Beskok'unki veya Klaf'inki ne mesela? Ya da işte benim ilk Cordyceps'in böyle birinci günden beri yayınlarımda olanların kaç? O dengeyi belli eder. Mesela Grab de ilklerden. Arkadaşlar ünlem takip diye bir şey yok oğlum. Konuştuğumuz şey o değil. Ha 2020 istatistikleri o. Oo. 2020'de Grab 800 saat mi izlemişsin beni? Vay arkadaş helal lan. Arkadaşlar konuyla ilgili bir... Ay amınıza. Arkadaşlar böyle bir kod yok, komut yok. Gözünüzü seveyim, bir sakin chat ya. Buna koyayım. Beskok 600 saat izlemiş. Vallahi bazen kendimi böyle anaokulda öğretmenmiş gibi hissediyorum. Ve öğretmenlere gün geçtikçe daha çok saygı duyuyorum ki ben bir öğretmen değilim. Haddime değil. Ama ne zor abi bir kesimi kontrol etmeye çalışmak ya. Tamam kapatıyorum şimdi. Bir komut momut kullanmayın.
Nora Team. Seni çok övdüler Elraen. 40 dakikadır yayını izliyorum. Gerçekten muhabbeti bol, hoş birisin. Yeni bir site açtık. Siber güvenlik forumu. Göz atarsan çok sevinirim. Bu ülkenin insanlarına interneti öğretmek temel amacımız. Eyvallah kardeşim. Şimdi siber zaten iyi çalışıyor. Ben de biliyorsunuz siber suçlarla iletişimdeyim sürekli. Onlarla da bir proje yapmak istiyorum açıkçası. Bilinçlendirmek adına. Hatta Siberay ve kimdi ya? Adını unuttum lan. Dur, çok ayıp olur. Kafa yandı. Hala komut yazıyorsunuz ya. İlginç. Başarılı. Modlar. Elinize kuvvet. Ben uyarımı yaptım. Ha, aç emoton neden? Modlunuzu yapın oğlum. Vurun yani. Ya çak iki gün bir gün çak ki yapmasın bir daha. <clears throat> Şaka değil çünkü. Beni çok toksikliyor yani. Siz gülüyorsunuz belki. Dur bak şimdi watch time yazayım iyice triggerlansın diyorsun da. Enerjimi alıyor. Abi Alfred düşmüş. Duydum. Evet, Instagram'da gördüm. Umarım en kısa zamanda iyileşir. Yani hayvanlar canımız zaten. Benim o konudaki şeyimi biliyorsunuz. Tez zamanda iyileşir umarım. Sağlıklı bir şekilde koşmaya başlar. Üzüldüm, duamı da ettim yani.